Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Don't Get Sniffed isimli bir oyun oynayacağız. Yani bu oyunda koca bir burundan kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu burun değil, Laz burnu. Yanında Kadir var, o konuşmayacak.
Çünkü dilini kestim.
Evet, bu oyun Color Orda'ya çok benziyor arkadaşlar. Çünkü böyle anahtar, topluyorsunuz.
Sümük falan
Öyle. İlk önce bu sümüğümüzü toplayalım arkadaşlar. Sümükleri toplayarak sanırım bu burundan kaçmaya çalışacağız. Tam bir fikrim yok. Ve böyle burun lağımına gibi bir yere geliyoruz. Böyle gözler var. Evet, şimdi şöyle geçtik ve burada bir testeremiz var.
Kadir gelsen oğlum.
Testereyle
bu gözü parçalayacağız. Evet, parçalanmıyormuş.
O zaman öpeceğiz. İşte böyle. Ben buradan sonrasını oyunu bilmiyorum. Testereyle ne yapacağız mesela? Orasını Kadir götürecek bizi şimdi.
Götür Kadir.
Aferin adam ol işte böyle.
Götüne bu testereyi sokarım lan.
İki tane sümümüz var. Kadir bizi götürsün bakalım. Lan lan burun geliyor. Lan koş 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 koş. Lan burada sümük varmış.
Güzel.
Evet, buradan çıkacağız sanırım.
Lan
Lan burası neresi? Lan burası burun kılı mı? Bu oyun iğrençleşti arkadaşlar.
Bu neresi lan burası?
Buradan atlayacak mıyız? Lan gelsene oğlum.
Kadir.
Lan çocuk burun deliğinde kayboldu. Ben de bilmiyorum diyor. Lan lan oğlum seni var. Şimdi o zaman aa bak sümük buldum. Lan sümük buldum. Toplayacağım, bana ne? Koş koş koş. Lan çıkma sokak.
Öldük.
Ee, bak şuraya bir çıkalım bakayım. Bunu açabiliyor muyuz? Ne diyor? Slash ve bir şey diyor. Ne diyor oğlum? La ben giremiyorum. Aa, benim de almam gerekiyor lan, dur. Lan oğlum burun. Lan burun. Allah belanı burun. Burun dur, sakin ol burun.
Sana burun Necmi diyeceğim.
Niye ben de bilmiyorum. Şuradan hemen anahtarımızı alalım. Ben böyle gideyim. Ve arkadaşlar bayağı uzun zamandır video atmıyorum. Bu videonun şerefine bir like bombası patlatırsınız artık. Ve ayrıca Obby Realms adında bir oyunumuz çıktı. İsterseniz açıklama kısmından linkini bulup oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun ve gizli bölgeler var arkadaşlar. Gizli kodlar var. Onları da bulursanız çok güzel olur. Yani yani Buradan gideceğim.
beklemede kalın.
Bu parkuru bir daha yapacağım ve testereyi bir daha alacağım. Evet, buradaymış Kadir.
Geldim Kadir.
Kaç tane benim şeyim varmış? Üç tane mi, öyle bir şey. Ne yapacağız Allah belanı, burun geliyor yine.
şimdi dostum?
La koş koş. Aa, burayı mı keseceğiz yoksa? Yo, burayı kesmeyecekmiş. Aa kestik lan. Lan Kadir gel buraya. Aç burayı. Testereyle açıyorsun burayı. Gel.
Gel, sümük mük aldım ben.
Purple key falan aldım. Gördün mü?
<laughs> Bayağı mük.
Şimdi purple key ile bir şey açacağız. Kapıyı açacağız sanırım. Aa, bir tane daha sümük bulduk bak. Arkadaşlar sümük bir tane daha. Severiz. Ne? Koş koş. Koş. Sanki ben buralarda bir tane bir yerde purple odası görüyorum. Sümük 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 buldum. Sümük sümük sümük. Aa geliyor geliyor geliyor. Koş koş. Koş koş koş. Orada arkadaşlar sümükleriniz sıfırlanmıyor öldüğünüz. Oyundan çıkarsanız sıfırlanıyor eğer. Lan Lan ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Lan ekran niye sümük oldu oğlum?
Tipini senin var. Ah! Sümüğü almaya çalışıyordum. Evet tamam.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ezik.
Sümüğü alacağım ben arkadaşlar. Evet koş koş. Koş. Sümüğü aldık, koşuyoruz ve Kadir nerede? Ka Evet, Kadir'i kaybettik.
Kadir'i kaybettim.
Kadir neredesin? Lan oğlum lan yine sümük oldu ya senin var ya. Çok büyük deliklerin var ha.
Kafam kadar sümük atıyor.
Yani öyle. Lan oğlum sal beni, sal sal. La kardeşim sal beni. Allah Allah. Acaba buralarda mı? Arkadaşlar yeni bir odaya geldim. Evet. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Ne dedim ben ben? Kırmızı. Aa, yine ilk başa geldik lan biz. Oha, burası nasıl lan? Buraya kazmayla mı açacağız acaba? Destroy C dört. Aa, C dört bombası varmış oyunda. <laughs> C dört bombası. Her yerde sümüklü gözler var. İğrenç ya. Şimdi dokuz tane toplamışız yani az kaldı. Çok az kalmış arkadaşlar. Aa, bulduk. Yes. Evet bulduk. Evet bir tane daha sümük. O C dört bombası. Tam da yanımızda bu arada. Lan nasıl kapıyı açacağız? Açtım. Gel C dört bombasını o yere yerleştireceğiz. Ee, şey burada mıydı lan o büyük? Allah belanı. Burun geliyordu. Burun geliyordu. Vallahi burun geliyordu. Hah. Evet. Koş lan koş. C dört bombasını patlat. Koy oraya. Koy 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 koy. Ay gebereceğiz. Vallahi gebereceğiz. Vallahi da billahi de geber gebereceğiz vallahi. Aç aç hadi aç aç patla lan. Oğlum patlasana. Geldim. Geldim. Oh. Son anda be. Arkadaşlar beyaz bir ışık görüyorum. Ve ona gidiyorum. Ve ve yeni bir odaya gel. on dört sümükte buraya gelebiliyormuşuz. Lan boş boşuna mı geldik biz buraya ama işte sümük aldık. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz ama bitiremeyeceğiz sanırım. Ama bitiremeyeceğiz ya. Sakin ol arkadaşlar. Bitirebiliriz. Bunu başarabiliriz. Değil mi Kadir? Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Başaramaz mıyız? Evet arkadaşlar doğru, başaramayız. Evet. Öyle geziyoruz. Acaba bu adama öyle arkadaşlar yanlış anlamayın yani yemek yediyor, yediriyorum. Şimdi buradan atlayacak mıyız aşağı? Woohoo! Atladık. Burun geliyor, burun geliyor. Ay geberdik. Geberdik. Allah Allah geber geberdim ben. Lan oğlum kaç tane burun var? Daha demin oradaydı burun. Ya senin burun deliğini var ya. Burun deliğini anahtar sok. Allah'ım yavaş da koş, yavaş koşuyorum bir de. Ekranımda sümük yapıyor. Oğlum sal beni, sal sal. Gözün var ya. O gözleri çalmıştı değil mi? Sen bu gözleri çaldın değil mi? Evet öldük. Kadir ner Ay, Kadir neredesin hala? Seni bulamadım ben. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.